Selam Doğala Doğru takipçileri. Mükemmel bir günden hepinize merhabalar. Bugün sizlerle boyun fıtığı olan, kifozu olan veya herhangi bir boyun rahatsızlığı olan kişiler için hangi tür egzersiz yapabileceğini göstereceğiz. Veya bu tür rahatsızlıkları olmasa bile çok masa başında duran, işte ders çalışan veya televizyonun, bilgisayarın başında çok duranlar için boyun kaslarını güçlendirici egzersizler göstereceğiz. Bunları yaparak daha sağlıklı bir yaşam sürdürebilirsiniz veya zaten ilerleyen yaşlarda güçsüzleşeceği için yaştan ötürü daha öncesinde güçlendirmiş olacağız. Şimdi ilk egzersizimiz, iki parmağımızı çenemize koyduk. Çenemizi geriye doğru itiyoruz. Evet. İkinci egzersizimizdeyiz. Bir elimizi başımızın yan tarafına koyup yana doğru direnç uyguluyorum. Burada statik bir bekleme oluşturuyorum. 10 saniye bekledikten sonra 10 saniyede tam tersi tarafa direnç uyguluyorum. Evet. Yanlara uygulamayı tamamladıktan sonra elimi ilk önce başıma koydum. Başımı öne doğru ittirip elimle de tam ters istikamette direnç uyguluyorum. Evet. Şimdi iki elimi birleştirdim arkada. Başımı geriye doğru itmeye çalışıyorum. Ellerimle de tam tersi istikamette direnç uyguluyorum. Evet arkadaşlar, sağa, sola, öne, arkaya olan egzersizlerimizi tamamladık. Şimdi kollarımızı yana doğru açıyoruz. Sanki bir duvarı itiyormuşçasına bastırıyoruz ve boynumuzu her zaman omurgamızı dik tutup çenemizi öne doğru götürüp tekrar geriye getiriyoruz. Evet, bunu da 10 tekrar uyguladıktan sonra ellerimizi karşıda birleştirdik. Yavaşça geriye doğru açıp boynumuzun alt kısmında bulunan kasları güçlendiriyoruz.
Şimdi sıra diğer egzersizimizde. Yine postürümüz dik bir şekilde, boynumuz dik, omzumuzu yukarı doğru çıkarıp aşağı doğru indiriyoruz. Evet, hareketlerimizi tamamlamış bulunmaktayız. Bunların hepsini 10 tekrardan veya beklemelerde 10 saniyeden 3'er set uygulayarak daha güçlü bir boyun kas gruplarına sahip olabilirsiniz. Boyun fıtığı olanlar, kifozu olanlar da tedavi maksatlı bu hareketleri yapabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.